Kullanacak.
Kastamonu kullanacak. 6 numaralı oyuncuları Kastamonu'da sevgili izleyicilerimiz.
6 numaralı
Hemen bakıyoruz. Bülent Taş 1979 doğumlu oyuncusu Bülent Taş Kastamonu. Bülent topun arkasında. Kaleci Erman. Bülent penaltıyı kullanıyor ve gol. Evet. İlk gol Bülent Taş'tan geliyor. Sevgili izleyicilerimiz, Bülent Taş gole çeviriyor. Evet, Kuzey Beton 39 Kırklareli Master'da 11 numaralı oyuncusu Serkan Çınaz sevgili izleyenler. Serkan Çınaz. Serkan Çınaz topun arkasında. Hakem işareti kullanıyor kaleci, evet, ve o da golü buluyor.
kaleci köşeyi tahmin etti ama tabii yetişemedi.
Evet. 9 numarayla sevgili izleyicilerimiz giden oyuncu Ahmet Mıcık, 1976 doğumlu kendisi. Bakalım takım adına penaltıyı gole çevirebilecek mi? 9 numara kalede Erman Tutulmaz, 1983 doğumlu. Ahmet ve gol. Oyun penaltılarda şu anda 2-1.
Şu anda Turgay Kaptan topun başına geliyor.
Turgay Kaptan 4 numarayla Turgay Kaptan 1973 doğumlu sevgili izleyicilerimiz.
Kendisi sol ayaklıdır.
Öyle mi?
Evet.
Ters.
Ters. Kaleciler de her zaman ters gelir. Tabii atacağı köşe çok önemli.
Evet. Turgay Kaptan sevgili izleyicilerimiz 48 yaşında. Penaltı kullanıyor ters köşeye. Oyun şu anda 2-2. Penaltılar 2-2, oyunu 3-3 yani şeylerle beraber. Evet,
Şu anda hiçbir takım avantaj sağlayamadı.
sağlayamadı. Kaleciler en ufak bir hata artık olay kalecilerde bitiyor.
Şu anda genç arkadaşımız Engin.
Engin.
Evet.
Engin Altın 1980 doğumlu sevgili izleyicilerimiz. Engin Altın penaltı atışını kullanacak. Kaleci dikkatli Engin. Oo, işte bu kaleci çıkartamadı ama kaleyi bulmayan bir şuttu.
Bunu, evet. Evet.
Şu anda Kuzey Beton 39 Kırklareli Master'lar büyük bir avantaj yakaladı sevgili izleyenler.
Avantaj.
6 numarayla Mustafa Kaplan 1983 doğumlu. Topun Arkasına gidiyor. Mustafa serbest penaltı atışını kullanacak.
Bu penaltı çok önemli.
Çok kritik bir penaltı. Mustafa topun arkasında dikkatli. Kaleci dikkatli ve kaleci çıkartıyor sevgili izleyenler.
Evet.
Oo, harika.
Harika.
1967 doğumlu Ferit Yücebıyık <coughs> penaltı kurtarıyor sevgili izleyicilerimiz.
Yani düşünün, müthiş bir olay.
Müthiş bir olay. Evet.
Müthiş bir olay. İşte tecrübe.
Evet.
Tecrübe çok önemli.
Şu anda moral, motivasyon tekrar Kastamonu'ya geçti sevgili izleyenler.
Kastamonu'ya geçti.
2 numarayla topa yavaş yavaş yürüyen Erol Güçük. Sevgili izleyenler, 4. penaltı kullanılacak. 1978 doğumlu penaltı atışı geliyor ve penaltıyı kullanıyor. Gol oluyor.
Çok güzel bir penaltı attı.
Temiz bir penaltı. Evet, 17 numarayla,
Şu anda Hakan Çağlanoğlu'nun babası Hüseyin Çağlanoğlu topun başına geliyor.
evet, 1972 doğumlu 17 numarayla aslında dediğin gibi çok kritik bir penaltı.
Penaltı. Toplara da iyi vuran
Evet. Yalnız kaleci de tecrübesini gösterdi.
gösterecek. Ve çok önemli bir penaltı.
Evet.
Çok da fazla gerilmedi.
Of of, direkten.
Evet.
Kaleci mi çıkardı, direkten mi?
Kalede çıkardı.
Müthiş.
Müthiş.
Müthiş gerçekten.
Yani. Evet.
Harika bir refleks. Tebrik ediyorum. Yani bence maçın oyuncusu kim desen 1967 doğumlu Ferit Yücebıyık olarak değerlendirmeli.
Bence eğer Kastamonu bu işi bitirirse bence maçın yıldızı Ferit kardeşim.
Evet, 1978 doğumlu 41 numaralı oyuncu şu anda
Evet. Fatih kendisi.
Fatih.
Milli Karmadan da futbolcumuz. Tabii çok heyecanlı. Kolay iş değil şu anda. Büyük bir sorumluluk.
Bunu atarsa
Atarsa büyük bir avantaj yakalamış olur.
büyük bir avantaj sağlamış olacak.
Evet.
Topun arkasından geliyor. Ve gol.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet. Ve
Bence bu maçın yıldızı kaleci Ferit diyorum. Siz ne diyorsunuz?
evet, kesinlikle. Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye Masterlar ve Veteranlar Ligi Federasyon Kupası'nda kupayı kazanan takım Kastamonu.
Kastamonu.